بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين البناء yani هذا كتاب البناء بنا كتابنا جيشة بجاس الله تعالى إذني إلى خير الصلة في علم الصرفي, صرف الصرف صرف علمي الصرف علمي كلمة بالقصيدر كلمة لدن باصدر أما. Sonrasında nahiv ilmi okuyacağız. Nahiv ilmi ise de cümle bilgisi demektir. Sarf ilmi kelime bilgisi demek, nahiv ise cümle bilgisi demektir. Okuduğumuz ilim sarf ilmidir. Sarf ilminde bir birçok kitap var. Rabbim nasip ederse inşallah işte bunlardan emsile, bina, izzi, maksud, marahul ervah, şafiye, sadini, yani bu tedricedani falan bütün bu kitapları inşallah hepsini e, okuyacağız, hepsini işleyeceğiz. E, fakat bina kitabı daha ilk giriş kitaplarından olduğu için mesela bu sarf ilmi, sarfın e, tarifi nedir, konusu nedir, ondan sonra gayesi nedir, bize faydası nedir falan vesaire bu gibi konular onları izzi kitabının başında inşallah anlatacağız. Şu an burada e, o kadar ayrıntıya girmemeye çalışıyoruz. Çünkü yeni kitaptır. Talebe ilk okuyor pek fazla zorluk çekme, e, çekmeyin diye e, onlara ezide anlatıyoruz inşallah hayırlısıyla e, bina biliyorsunuz mazlardır yapmak oluşturmak anlamına geliyor fakat artık bu kitaba özel isim haline gelmiştir bazen e, alem dediğimiz yani özel isimler mazlarlıktan nakıl edilebiliyorlar mesela sarf tam mazlardır ama bu ilme isim olmuş bu ilmin ismidir bu ilmin ismi sarf ilmidir bu bilha kitabını, kitabı te'lifu alimin mechulin bilinmen bir alim tarafından te'lif edilmiş. Kaleme alınmış, yazılmıştır. Bu kitap te'lif edilmiş. Fakat bazıları da diyorlar ki bu kitabın yazarı Mulla Abdullah'tır. Hicri 9. senede yaşamış. Öyle e, diyenler de vardır. Bismillahirrahmanirrahim يعلم ان ابواب التصريف 35 baba 6'sı li thulathi'l mujarradi. El yansuru. Şimdi kısa, öz bir şekilde şunu ifade edeyim, konuları genel bir özetleyeyim. Bu okuduğumuz kitap bina kitabıdır. Sarf ilminde emsile kitabından sonra okuyoruz. Şöyle bir sıralamayı takip ediyoruz. İlken emsile kitabını okuyoruz. Sonrasında bina kitabını okuyoruz. Sonra izzi kitabını, sonra maksud kitabını, sonra marahul ervah kitabını, sonra şafiye kitabını, sonra saadini kitabını okuyoruz. Sarf olarak sıralama bu şekilde. Bu bina kitabında toplamda 35 tane bab vardır. Bu 35 babtan 6 tanesi sülasi mücerret içindir. 6 tanesi sülasi mücerret. 12 tanesi sülasi mezdufi etti kaç? 12 artı 6 etti 18. Bir tane de rubai mücerrettir etti 19. 6 tane rubai mücerret ilhak olanlardır etti 25. 3 tane de sülasi rubai mezdufidir etti 28. E, evet 5 tane de 5 tane de e, ilhak olanlar da tadahrajeye etti 33 e, evet 33 2 tane de ihance milhak olanlardır etti 35 tane. Toplamda 35 babta bu e, bu binekten 35 tane bab vardır. İ'lem bil ''enne muhakkak ki ebwab konuları ebwabet tasrifi yani tasrif mazlardır aslında mazları gayrimi midir? Fakat bu ilim için özel isim haline dönüşmüştür. Alem diyoruz. Özel isim haline dönüşmüş. Bizim tasrif ilmi yani. Tasrif, sarf. Bu ilmin iki ismi var. Sarf ilmi de deniliyor buna. Tasrif ilmi de deniliyor. İşte bu tasrif ilminin konuları hamsetun ve 35 bâbtır. Bâb yani çeşit. 35 konudur. Sarf ilminin 35 konusu vardır. İ'lem bil ki e, sarf ilmin 35 tane babu konusu vardır. Sittetün altı tanesi minha bu 35 babtan bu ebab tasiften altı tanesi li yil mücerredi. Sülâfi mücerred içindir. Dedi ki altı tanesi sülâfi mücerred içindir. Sittetün altı tanesi minha bu 35 babtan yani bu tasrifin babları olan bu 35 babtan 6 tanesi li sülasi üçlü içindir. Sülasi üçlü. El mücerret yalın üçlü. Yani e, fazlalığın olmadığı yalın üçlü içindir. Mücerret normalde kelime anlamı arındırılmış anlamına geliyor. E arındırılmış anlamı burada güzel değildir. Burada e, sanki o fazlalıklar vardı da arındırmışız. Halbuki bu üç, bunlarda zaten fazlalık yoktur ki arındıralım. Bakın nun, saat, ra harfi. Zaten fazlalık yoktur ki arındıralım. O yüzden bu mücerrede şu anlamı yüklüyoruz. Mücerred demek yani el hali asluhu ani ziyareti anlamda. Bu anlamı katıyoruz. El hali yani boştur asluhu. O orijinal bak ne sara orijinal boştur. Ani ziyade zayideliklerden fazlalıklardan boştur. İçinde fazlalık olmayanlar yalın hali, fazlalık olmayan üçlüler bunlar altı baptır. Şimdi sülâfi ismi mensuptur. Ne mensuptur? Sülâfe. Sülâfe kelimesine mensuptur. Belki bazılar diyor selasetun kelimesine mensuptur. O zaman şaz olmuş oluyor. Şazda kaçmaya gerek yok. Sibevih'in mezhebine göre bu li sülâfiyi neye mensuptur? İle sülâfe ona mensuptur. Hem de min gayri i'tibari tekrar Tabi sülase demek üçer üçer anlamına geliyor. Sülase anlamı üçer üçer. İşte bu sülasi e, mensuptur sülase kelimesine fakat o tekrarlık anlamını kastetmiyoruz. İtibar etmiyoruz yani üçer üçer anlamını burada kastetmiyoruz. Alemler de bizi böyle görüşüne göre e, burada o hani üçer üçer anlamını kastetmiyoruz. Burada üç anlamını kastediyoruz. Sittetün altı bab minha bu 35 babtan altı tanesi li sülâsiyyi yani li üç harfli içindir. El mücadi yalın üç harfli. İçinde yani, yani, yani gayril yani, ya fazlalığın olmadığı yalın sadece üç harfli olanlar altı babtır. 35 babtan sadece üç harfli olanlar e, altı tanedir. Bu altı tane bab hepsi <hesitation> تك تجاس؟ الباب الأول برنج باب برنج فعل يفعلوه فعل يفعلوه بو فعل فعل ماددر يفعلو, يفعلو فعل مضارتر أبو حرف مضارتان باليوروسي بو يفعلوه فعل مضارتر فعل بزبو فا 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 الفعل ديوروس فا الفعل بو عين بنا عين الفعل ديروس بو لا لام الفعل ديوروس. Yef'ulu bu ya yine harfi mudara'tır. Mudara harfidir. Bu fa yine faul fiildir. Bu ayn aynul fiildir. Bu lam da lamul fiildir. Mevzunuhu bunun karşılığı, bunun dengi. Mevzunu dengi hu bu birinci babın. Yani bu faale yef'ulu birinci bab olan bu faale yef'ulu bunun dengi nasara yansurudur. Bak nasara faale bunun bak fethadır. Fede fethadır. Sat fetha Ayn da Fetha, Ra Fetha, Lam da Fetha'dır. Bu Nasara faaleye denktir. Yansuru da yef'uluya denktir. İşte faale yef'ulunun dengi, onun mevzunun karşılığı Nasara yansurdur. Nasara faaleye denk, yansuru da yef'uluya denktir. Harekeler ve sükunlar yönünden bilme denktir. Bak hareke hareke hareke, bu da hareke hareke hareke. Bu hareke sükun, hareke hareke. Bu da hareke sükun hareke hareke. Bu yönleriyle birbirine denktir, denktirler. Bak burada mesela bu nun faul fiildir. Bu sat buna bu da aynül fiildir. Ona denk geliyor. Bu ra da lamül fiildir. Bu ya harfi mudarattır. Bu nun mesela faul fiil. Bu sat aynül fiil. Bu lam da bu ra harfi de lamül fiildir. <laughs> Birinci babımız demek ki fe'ale yef'uludur. Buna denk gelen nasara yansuru denk gelenler birçok kelime var biz şu an nasara yansuru ele aldık ve alametuhu alametu, yani alameti nişanesi belirtisi e, hu bu birinci babın alameti yani mesela örneğin bir fiil gördüğümüz zaman bu fiili nereden tanıyacağız alameti nedir nereden bileceğiz bu fiil e, Altı tane bab arasından birinci babtandır bunun birinci babtan olduğunu nasıl anlayacağız Şimdi üç harfi onlar altı tanedirler. Altı babtır. Peki bir fiil gördüğümüz zaman üç harfli ise bu üç harfli olan bu fiil birinci babtan sayılıyor. Bunu nereden bileceğiz? Alameti nedir? Duru <laughs> alametuhu bunun alameti en yekune en yekune olmasıdır. Aynu fiilihi. Aynul fiili bak. Aynul fiil. Bak bu faul fiil bu da aynul fiil. Aynul fiili olmasıdır. Meftuhan fethalı olması. Bak fe a, Bak fethalidir. Buradan nasarda aynı fiil hissedir. Sattır. Bunun faal fiildir. Bu sat aynı fiildir. Bak aynı fiilin fethalı olması fil madi yani fil fiilil madi. Fiilil madi de aynı fiilin bak fethalı olması ve madmumen bir de o aynı fiilin dammeli olmasıdır. Fil mudari fiil mudarata da aynı fiil bak fiil mudara burada aynı fiil dammelidir. Eğer bir fiil görürsek onu o fiilin fiili madisinde aynı fiil fethaliysa, mudaranda da aynı fiil dammeliyse o zaman bileceğiz ki o fiilimiz birinci babtandır. Sülasi Mücered'in birinci babındandır o fiilimiz. Çünkü alameti odur. <laughs> Şu an mesela okudur e, okuduk gösterdik. Bundan sonra artık alamet ve alametuhu bölümüne geçmeden okumadan şuradan hemen alametin ne olduğunu çıkarma, çıkarmaya çalışacağız. Bak e, hep aynı fiile bakıyoruz. Çünkü faul fiile lam fiil hep sabit değişmiyor. Değişen aynı fiildir e, bu sülasi mücetterde. O yüzden aynı fiile bakıyoruz. Eğer madide aynı fiil fethali, mudarata aynı fiil dammeli olursa bu güseyk o fiil e, o birinci baptandır. Ve bina'uhu bu fiilin binası yani kuruluşu Li taadiyeti bu fil hangi tarz bir fildir? ne üzerine kuruludur? Bu lit taadiyeti geç, geçiş içindir. Yani geçişli fil içindir. Galiben yani fi galibil istemali çoğunlukla bunun binası hep geçişli fil içindir. Geç, şimdi müteaddi e, fiili önce şöyle bir anlatalım. fiil iki kısma ayrılır. Müteaddi fiil bir de lazimi fiil diye. Müteaddi fiil diğer bir ismi geçişli fiil lazımi fiil de geçişsiz fiil. Yani failin, fail, şimdi fiil var, fail var, mef'ul var. Şöyle yazayım. Fiil, ondan sonra fail, bir de mef'ul bihi. Fiil, fiil herhangi bir iş oluşa denilir. Fail o fiili yapan, o işi yapana e, e, denilir. Fail, o işi yapan kişi demek. Mef'ul bihi ise mef'ulun bihi, o işten etkilenen kişidir mef'ulun bihi. İşte geçişli fiil demek bu failin yapmış olduğu bu fiil mef'ulu bihi'ye geçiyorsa yani mef'ulu bihi'ye ihtiyaç duyan fiiller müteaddi fiildir. Mef'ulu bihi'ye ihtiyaç duymayan fiillere de lazimi fiil diyoruz. İşte müteaddi fiil de lazimi fiil manası budur. Bu birinci babın binası çoğunlukla, galiben çoğunlukla mutadif fiil içindir. Yani geçişli fiil içindir. Vakat buradaki kat taklil içinde kadın birçok e, anlamı var, birkaç anlamı var. Burada taklil azlığı ifade ediyor. Kad yani bazen yekunu olur. Yani bu binası. Bu fiilin binası oluyor. Lazimen lazimi fiil oluyor. Yani geçişsiz fiil oluyor. Şimdi misalül mutaaddi geçişli fiile örnek. Yani misalül fiil mutaaddi mutaaddi fiile örnek. Nahu nasara zeydun amran nasara yardım etti. Soruyoruz. Faali bulmak için kim sorusunu soruyoruz. Kim yardım etti? Zeydün. Zeyd yardım etti. O zaman Zeyd ne oluyor? Bu fiilin faali oluyor. Kime yardım etti? Yine bu fiile soracağız. Kime yardım etti? Bunun karşına aldığımız cevap da mef'ul Bih'dir. Amr'a yardım etti. O zaman bu Amr'da ne oluyor? Mef'ulun Bih oluyor. Zeyd ve Amr birer şahıs ismidirler. İşte bak burada Nasara fiildir. Zeydün onun faalidir. Amran bu nasara için mef'ulu bihidir. Bu fiil bak mef'ul bir ihtiyaç duydu. Mef'ul bihiye ihtiyaç duyan fiillere işte müteaddi yani geçişli fiil diyoruz. Ve misalul lazimi lazimi fiile örnek yani ve misalul fi'lil lazimi lazimi fiile örnek nahu şunu gibi haraca zeydun haraca çıktı zeydun zeyd çıktı. Şimdi bak burada mef'ul bir ihtiyaç duymuyor bu Zeyd'in e, bu haracet çıktı. O zaman bu fiile soracağız. Kim çıktı? Zeydun. Zeyd çıktı. O zaman Zeyd faildir. Bak meful bir ihtiyaç duymadı. Yani meful bir ihtiyaç duymayan işte bu filler lazım fiil diyoruz. Meful bir ihtiyaç duyanlar da müteaddi geçen geçişli fiil diyoruz. Şimdi tabi lazmi önüne getirecek ya hani e, haraca getirdi. Şurada da uyumlu olması gerekiyor. Yani, yani faale yef'ulu mudaranda da aynı dameli dammeli olmasın. Bak haraca fiil madidir. Aynı fiil bahra harfidir. Fethalidir. Mudaranda da yahrucudur. O yüzden bunu örnek getirdi. Mesela eğer mudara'yı yef'ulu olsa bu babtan bunu örnek getiremezsin. Bunun mudara'yı yahrucu yani aynı dameli dammeli olduğu için burada örnek getirmiştir. O zaman demek şunu öğrendik. Bu sarf ilminde 35 tane bab vardır. Bu 35 babtan 6 tanesi sadece 3 harfli olanlar içindir. Bunlardan birinci bab faale yef'uludur. Buna denk olan bunun dengi ise nasara yansudur. Nasara faaleye denktir. Yansudu yef'uluya denktir. Bu birinci babın alameti nedir? Bir fiil gördüğümüzde nereden bileceğiz birinci babtandır? Mesela 3 harfli olanlar 6 bab var. E mesela bir fiil gördüğümüzde bu 6 bab arasından birinci babtan olduğunu nereden anlayacağız? Alameti nedir? Eğer ki o fiilimiz madde de aynı fiil fethali olsa, mudarete de aynı fiil dammeli olursa o zaman biliyoruz ki o fiil birinci babtandır. Birinci babın binası ne içindir? Kuruluşu, yapılışı ne içindir? Genellikle mütadifil fiil içindir. Bazında lazmi fil için oluyor. Müteadi fiile örnek nasıl zeyd amren, Amren, lazımi fiile örnekse Haraca Zeyd'in örneğinde olduğu gibi. Şimdi müteaddiden bahsettik, lazımdan bahsettik. Peki müteaddi fiil ne demektir? Lazımi fiil ne demektir? Şimdi de onların açıklamasını yapıyoruz. El müteaddi yani el fiilul müteaddi, müteaddi fiil yani bu geçişli fiil ne demektir? Huve o yani bu müteaddi fiil şudur. Ma yani öyle bir fiildir ki yani el fiilul lezi öyle bir fiildir ki Yetecavazu, geçiş yapıyor Fi'lül faili. Failin yapmış olduğu o fiil geçiş yapıyor ile mef'ul bihi mef'ul bihi geçiş yapıyor. Buna mutadif fiil yani geçişli fiil diyoruz. Mesela Nasara Zeyd'in, Amran örneğini vermiştik. Orada Zeyd'in yaptığı o yardım fiili Amr'a geçmişti. O zaman ma öyle bir fiildir ki Nasara. Bu ma o Nasara diyelimiz bak. Nasara öyle bir fiildir ki yetecavez bu Nasara geçiş yapıyor. E, Fiilü'l faali. Faalin yaptığı o fiil yani o fiilimiz dediğimiz Nasara'dır. O faal de Zeydündür. O örneğimizde tabi meful bir de amrıdır. İşte faalin yani Zeyd'in yapmış olduğu fiil meful bir'e geçiş yapıyorsa buna mutadif ediyoruz. Şu örneğimizde olduğu gibi bak. Nasara e, Nasara Zeydün Amr'a Bak. Nasara fiilimizdir. Bu Zeyd de Faalin yaptığı bu fiil. Bak meful yani amra geçiş yapmıştır. O zaman faalin yapmış olduğu fiilin mef'ul bihi geçişine müteaddi fil diyoruz. Vel lazim وَالlâzim, yani vel fi'lu lazim bu lazmi fiil ise yani geçişsiz fiil huve o da şudur. Ma öyle bir fildir ki mesela haraca öyle bir fiildir ki lem yetecavaz geçiş yapmadı. Yani geçiş yapmıyor. Yapmıyor. Fi'lul fa'li nomada lem yetecavaz geçiş yapmadı anlamındadır. Bu ma'dan kaynaklı hani geçiş yapmıyor anlamını veriyoruz. Geçiş yapmayandır fi'lül fa'li. fa'ilin yaptığı fiil geçiş yapmıyor ilel mef'ul bihi mef'ul biye mesela örnek üzerinden konuşursak mesela haraca zeydun haraca fiildir zeyd faildir bu fa'lin yaptığı bu fiil geçiş yapmıyor meful biye meful biye ihtiyaç duymuyor bel bel bilakis bel bilakis vakaa o fiil, vaka o fiil bulunuyor. Fi nefsihi yani fi nefsil fail, failin nefsinde yani kendisinde bulunur o fiil. O fiil sadece failde bulunur. Mefulbiye geçiş yapmaz. İşte bu tarz bir fiile de lazimi fiil diyoruz. Yani failin yaptığı fiil kendisinde kalıyorsa, yani kendisinden başkasından meful geçiş yapmıyorsa, o zaman ona da geçişsiz fiil anlamına gelen lazimi fiil denilir. el وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين